Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bir mezar kitabesi okuyacağız. Arkadaşlar bu kitabeyi bir kardeşimiz gönderdi. Sinop'tan bir kardeşimiz köyünde bulunan bir kitabeyi çekmiş. Bize de rica etti. Biz de arkadaşlar bunu kanalımızda okuyalım. Hem biz okuyalım hem sizler de istifade edin istiyorum. Evet, Bismillah. Arkadaşlar levhada bu da Hüvel Baki yazıyor arkadaşlar. Hüvel Baki Taşçı Ali Usta. Taşçı Ali Usta arkadaşlar. Oğlunun zevcesi, yani gelini oluyor arkadaşlar. Taşçı Ali Usta'nın gelini. Taşçı Ali Usta'nın usta oğlunun zevcesi. Derdine burası, derdine çare bulmadan, derdine çare bulmadan evladına hasret giden, evladına hasret giden merhume Ayşe Hatun. Evet. Demek vefat eden ismi Ayşe Hatun imiş arkadaşlar. Ayşe Hanım yani. Ayşe Hatun Ruhi Çun El Fatiha. Sene 1271. Tabii ki Hicri senesi arkadaşlar. Cenab-ı Hak rahmet eylesin. Evet. Arkadaşlar bir de hızlı bir şekilde kitabeyi bir daha okuyalım ve dersimizi bitirelim. Huvel Baki, Taşçı Ali Usta oğlunun zevcesi, derdine çare bulmadan evladına hasret giden merhume Ayşe Hatun Ruhi için El Fatiha, sene 1271.